Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Erzurum yöresine ait Eledim Eledim, Höllük Eledim adlı türküyü çalışacağız ama çalışmaya başlamadan önce her dersimizde olduğu gibi e, parmaklarımızı e, basit egzersizlerle ısıtarak başlayalım. Üst telde bir egzersiz. Si, do, re, do. Si, do, re, do. Orta telde benzer bir egzersiz. La, si, do, si. La, si, do, si. Ve alt telde benzer bir egzersiz. Mi, fa, sol, fa. Bu egzersizler her telde ayrı ayrı beşer dakika çalınmalı ki parmaklar biraz ısınsın ve hızlansın. E, türküye geçecek olursak, e, türküyü ölçü ölçü e, okuyup çalacağım ve de en son e, bütününü birleştireceğim. İlk ölçüden başlayalım. Notayı okuyalım. La, si, do, re, re, si, do, re, do, re, si, la, la. Bu ölçüde dikkat edilmesi gereken e, baştaki la'nın boş tel, e, do'ya yukarı vuruş yapılmaması ve otuz ikilik nota süreleri. Çalıyorum. La, si, do, re, re, si, do, re, do, re, si, la, la. Tekrar ediyorum ölçüyü. İkinci ölçüyü okuyorum. Re, si, do, si, la, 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 la. Arada nota bağı var. Çalarken nota bağına dikkat etmemiz gerekiyor. Ölçüyü çalıyorum. Re, si, do, si, la, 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 la. Tekrar ediyorum. İlk bölümü tekrarıyla çalacağım.
İkinci portenin başındayız. Notayı okuyalım. La, sol, la, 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 re, re, si, do, do, si, do, si. Burada dikkat edilmesi gereken ilk kalıptaki sol notasının orta telde, orta telin boşun olduğu ve do, si, do, si kalıbı otuz ikilik nota süresi. Uygulayalım ölçüyü. Ee, ilk la üst telin boşu, sonraki gelen nota orta telin boşu olacak şekilde çalmaya dikkat edelim. La, sol, la, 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 re, re, si, do, do, si, do, si. Tekrar ediyorum ölçüyü. İkinci portenin ikinci ölçüsü. Notayı okuyalım. Si, do, re, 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 si, do, do, si, do, si, la, la. Burada dikkat edilmesi gereken yine nota bağının olduğu bölüm. Sürelere dikkat etmeye çalışalım çalarken. Notayı uyguluyorum. Si, do, re, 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 si, do, do, si, do, si, la, la. Tekrar ediyorum. Çalarken de nota bağı süresine dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncü portenin ilk ölçüsünü okuyalım. La, si, do, re, re, si, do, re, do, re, si, la. Burada dikkat etmeniz gereken şey yine otuz ikilik nota süresi. Notayı uyguluyorum. La, si, do, re, re, si, do, re, do, re, si, la. Tekrar ediyorum. Üçüncü portenin ikinci ölçüsü. Okuyalım notayı. Re, si, do, si, la, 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 la. Notayı uygulayalım. Re, si, do, si, la, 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 la. Tekrar ediyorum. İkinci portenin başından itibaren birleştireceğim.
Sonraki dördüncü ve beşinci porteler ikinci ve üçüncü portelerin e, aynısı olduğu için bir nevi tekrar şeklinde devam ediyor. Birinci porteden itibaren e, bütününü çalıp bitireceğim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.